Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Sıla. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyorum. Bölüm 1'e hoş geldiniz. Yiğit'im, sesini kısar mısın televizyonun? Gördüğünüz gibi şu an texture pack kullanıyorum. Texture pack'in linkini vereceğim. İkinci demiştim birinci bölümde madene kazarız diye. Şimdi arkadaşlar maden kazma işlemine başlayacağız. Uzun zamandır video gelmiyor. Uğraşamam yani, uğraşmıyorum. Çünkü yeni bir server buldum.
Yağız, eskiden bununla beraber oynuyorduk ya.
Ya tamam sus bak, fake deme. Lan sesini kıs dedim sana tamamen. Bu işin maden işini ikinci bölüme bırakacağım demiştim. Ve bıraktım arkadaşlar. Ancak yani şu Minecraft olayında hani texture pack'ler ekledim arkadaşlar. Ultra texture pack'ler gördüğünüz gibi. Bunlar olmuyor. Bunlar olmuyor arkadaşlar. Bu hani Azas Arit texture pack'i. Bunlar meşe ağacı tahtası oluyor. Gerçekten güzel bir texture pack. Ancak bir evlilik için değil. Bu kaynak paketlerim var. Fatal var. Fatal'ı bakacağım. Fatal'da da şöyle bir sorun var arkadaşlar. Bakın. Göstereyim. Fatal'da da gördüğünüz gibi bug sorunu var. Aşırı derecede acayip bir sorun bu. O yüzden Stroy Block veya bunu Azas Raid kullanacağım şimdilik. 3. bölümde daha güzel texture pack'le geleceğim. Susar mısın? Suyunu göstereyim size. Bunun çok güzel suyu var. Çok güzel bir şeyi var. Arkadaşlar evi büyüteceğim. Bu bölümde hem evi büyüteceğim hem maden yapacağım. Itemlar yapacağım. Lav sesleri geliyor lan. Gördüğünüz gibi küreğin şekli, kılıcımız şekli, baltanın şekli. Bu tahta kazma böyle. Tahta balta böyle. Tahta kılıç böyle de tahta kılıç lan. Sandalye boş. Yatağımız böyle. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir texture pack. Oyunda bir değişiklik yok. Oha, sen nasıl yersin lan onu? İt. Tamam ya. Lazım değil.
Suyu böyle arkadaşlar. Suyu gayet de güzel yani. Biraz kum toplayalım. Şimdi can yapacağım. Yeni serimizi getireceğim. Çoklu Survival. Çoklu Survival'ı getireceğim arkadaşlar. Bunu da kimle çekeceğim? Bunu da arkadaşa getireceğim. Tabii ki de. Arkadaş gelirse dedim ona da ekleyeceğim. Video en az artık videoları 10 dakikada falan çekelim artık. Çünkü fazla uzun sürüyor yüklemesi. İnternet havayı yakıyor yani. Yiyor. Artı de montaj yani introyu falan ekliyoruz. Şimdi biraz gidip ağaç keselim. Böyle koyalım. Tahta baltayı bir tane şey yapalım. Şunlarla geri şey yapacağım. Aa, bu kırık taş mı lan? Şunlarla geri şey yapacağım. Sesini kısar mısın tamamen? Ya niye ya niye? Video çekiyorum burada ya. Fake diyorsun. Elleri tahtalayalım. Anam anam kırıldı mı lan? Ne ara kırıldı? Tak diye sesi çıkmadı. Biftek. Yeah. Kırık taştan bir tane item yapalım. Çubuk. Taş kürek. Şimdi taş kürek böyle miymiş? Ben ayırt edemiyorum ya. Bu texture pack'teki şeyleri. Oh. Valla çok oynayınca daha güzel oluyor arkadaşlar. Yani tek de pek güzel olmuyor. Yani. <clears throat> Birinci bölümü getirdik. O da bayağı uzun sürdü. Bayağı birinci bölümü bayağı uzun getirdim. Uzun getirmedim de ne uzun getirebilirdim. Bayağı uzun değil, 16 dakika oldu sadece. 16 dakika çok uzun bir şey oluyor. Hani uzun sürede yüklemiyor da hani ne bileyim şey yapıyor. Ne desem. Fazla şey yapıyor ya. Yani montaj işleri biraz fazla şey yapıyor. Montaj işleri uzatıyor o olayı. O yüzden hani kısa tutmak istiyorum. 400 720p yapacağım. Vallahi evimiz de güzel oldu ha. Gerçekten. Gerçekten güzel oldu. Size Faction server'ımı göstereyim. Oradaki itemlarımı. Itemlarımı görebilirsiniz. Böyle bir kere ihtiyacım olmayanları koyayım. Bana balta yapalım.
Bakın karıştırıyorum. Tahta balta, taş balta aynısı. Aynısı yani, aynısı. Bir bakalım. Bu ha. Bunun rengi başka, bunun rengi başka. Ama ayırt etmek biraz zor tabi. Hangi ağaç keseceğim lan? Ha, bunu. Gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Biz arkadaşlar bir şey üstünde çalışıyoruz. Zümrüt üstünde çalışıyoruz. Bayağı uzun süreç, yani dün en az bir 4, bir 3 saat falan aldı çalışma. Koşu yarışı yapıyoruz. Şimdi şunu alalım. Yiyelim. Şöyle 20 tane toplayayım. Evi büyüleriz, yenileriz yani. Gerçi 60 toplasam daha iyi olur. Aynen. Bacağım kaşınıyor lan. Dövüş masrafı 2 mi yapsam ya? 4 kalsın. Oğlum sesini kıs lan, sesini kıs ya. Az bir şey sesini kıs ya. Akşam kısıyorsun, şimdi mi kısıyorsun? Kumandayı ver, kısacağım. Video çekiyorum burada ya. Ayık. 35 tane yeter acaba? Bence yeter. Odunlarımızı alalım. Hop, milleti... Allah Allah. Enteresan. Yerine bunu alalım. Evin üstünü büyütelim. Niye buraları kırıyorum lan? Hiçbir fikrim yok neden kırdığım. Bak. Kaz kaz yavrum kaz ya. Ananı evimin içinde nasıl zombi doğdu lan? Oğlum nasıl doğdu lan evimin içinde? İyi mi? İt kurusu ya. Evin içinde nasıl doğdun sen ya? Ne kadar enteresan bir şey. Şimdi meşe ağacı tahtası varmış. 58 tane. Şimdi biraz odun keseyim, kakul yapayım. Yoksa zombiler evimin dibinde olacak, alacaklar yani. Evimi benim elimden alacaklar. 8 dakika. 10. dakikada bitirebilirim herhalde. Sorun olmazsa tabii. Sizin için sorun olursa bitirmem. Sizin için sorun olursa bitirmem. 15 dakikalık çünkü çok uğraştırıyor. 13 dakika çekeyim ya. Bir şey olmaz 13 dakika. 13 dakikadan bir şey olmaz.
Hadi başlayalım. 7. Abi. Kuzine Finishing Speed Manayet'in teker yanlış. Niye alamıyorum? Allah Allah. Bak oldu. Heh, geldi lan. Bir dakika. Verir misin şunu?
Ya kızacağım, kızacağım. Kızacağım. Kızacağım.
Kız ve kapa çeneni. Geri geldim. Bu tekstür peki kullanmak istiyorum. Çünkü çok güzel gözüküyor. Değil. Kaynak paketlere. Bunu göstereyim. Bu çok acayip bir şey. Bu acayip. Ben bir baktım. Enteresan geldi bana. Gördüğünüz gibi bu böyle. Kılıç böyle. <laughs> Yani tahta kılıç böyle. Şey kılıç böyle. Uy beyin. Enteresan bir tekstür pack. Bozul Craft. Bulunduğum craft vardı, onu kullanmadım. Almadım. Sevmedim. Bak anam. Kaynak paketleri. Azas azıcık pekini kullanacağım. En azından bundaki yemekler falan güzel yani. Güzel gözüküyor. Azas Arit Pack. Bir de 128 yani 128 falan. Bayağı büyük bir tekstür pack. Arkadaşlar. Şuradan yukarı çıkalım. Evet, şimdi abi yapımımıza başlayalım. Alalım şunları. Hadi bakayım. Bir şarkı söylesem. Söyleyeyim mi? Çaresiz. Bence iğrenç bir şey oluyor. Oradan çıkalım işte. Ben güzel bir ev yapacağım. Tamam, büyük.
Abi deli mi edeceksin oyun sen beni? Normal tekstür normali bence güzel değil. Normal kötü işi bozuyor normal işte. Texture pack daha güzel. Bize Faction Server'daki yerimi göstereyim bundan sonra. Facebook adresimiz açıldı arkadaşlar. Web adresimizi unutun. Diğer web adresimizi yani. Videonun altında web adresimize, Facebook adresimizi vereceğim. Bize katılmak isteyenler Facebook adresimizden bize yorum şey yapabilir. Onu 1, 2, 3, 4, tamam. Burayı camlayacağım. Kaç kumum var? 31 kumum var. Ay. Normalde kasmaması gerekiyor texture pack'te. Benim oyun, yani benim bilgisayarda oyunun texture pack'le kasmaması lazım. Tabi videodayken kasma oluyor tabi. Abi odun bitti ya. Öyle toplayalım. Böyle bir kere koyalım. Ve videoyu burada bitireyim. 14. dakika olmuş. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Film çekeceğiz. Çekebilirsek. Görüşmek üzere. Bir dakika. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Anam video devam ediyor lan.